Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping yani MS sorununun çözümünü göstereceğim. Bu videodan sonra PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping yani MS sorununuz olmayacak. Uzun süren çalışmalarım sonucunda ping yükselmesini engelleyen 3 tane uygulama buldum. Artık içinden seçer beğenir alırsınız. Zaten 2-3 tane ayar yaptıktan sonra tek tuşla ping sorunumuzu çözeceğiz. Çaylar kahveler hazırsa hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, Play Store'a girdik ve PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping yani MS sorununu çözebilmemiz için gereken uygulamanın adı Mobil Oyunculuk Ping arkadaşlar. Siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben de zaten indirdik. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geldi. Accept and Agree diyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geldi arkadaşlar. Buradan ayarlara basıyorum. Burada yapacağımız ayarlarda sizin oyun oynarken ne kullandığınız önemli. İşte Wi-Fi mi kullanıyorsunuz, mobil veri mi kullanıyorsunuz? Wi-Fi kullanıyorsanız arkadaşlar, şimdi Wi-Fi diyeceğim. Yorumlara Wi-Fi lan o Wi-Fi diyecekler. Neyse. Wi-Fi kullanıyorsanız arkadaşlar bu seçeneği kesinlikle büyük yapıyorsunuz ve ping modunu <laughs> yüksek yapıyorsunuz. Eğer mobil veri kullanıyorsanız bu sizin arkadaşlar internet paketinizin fazla olmasına bağlı bir şey. Mesela PUBG Mobile oynuyorsak bir oyunda 5 MB internet yiyorsa bunu büyük yaparsanız 7 MB yer. Ama ping sorunumuzu çözeriz. Yani bu tamamen sizin seçeneğinize kalmış bir şey ama büyük yaparsanız da çok yemiyor arkadaşlar. Ben bunları denedim. Wi-Fi modunda kesinlikle büyük yapıyorsunuz. Mobil veride sizin tercihinize kalmış bir şey. Ping modunu Wi-Fi'de da mobil veride de yüksek yapıyoruz. Hemen ayarlardan çıkıyorum arkadaşlar. Reklamlar geliyor. Bundan da çıkıyorum. Gördüğünüz gibi başla diyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Anasını satayım, yine reklam çıkıyor. Bunu da kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi başla diyor. Buraya da basıyorum. <laughs> Yine reklam geliyor. Bundan çıkamıyoruz. Bunu bekleyeceğiz 20 saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başla diyor. Buraya basıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi durum çevrim içi dedi. Mutlu oyun yazdı. Ve gördüğünüz gibi PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping sorunumuzu çözdük arkadaşlar. Tek uygulama göstermeyeceğim arkadaşlar. Birkaç tane daha farklı uygulamalar var. Kullanabileceğimiz uygulamaları incelemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, yine Play Store'dayız. PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping sorununu çözebilmemiz için kullanabileceğimiz ikinci uygulamanın adı Ping Gamer arkadaşlar. Siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben de zaten indirdik. Hadi hemen uygulamaya geçelim. Evet, uygulamaya giriş yaptık arkadaşlar. Welcome to Pinger diyor. Next diyorum. Easy to use diyor. Next diyorum. Get best ping diyor. Buna da next diyorum. Happy Gaming diyor. Good it diyorum arkadaşlar. Bu uygulama arkadaşlar gerçekten çok basit. Gördüğünüz gibi ortada on off düğmesi var. Basıyorum. Reklam geliyor arkadaşlar. Bu reklamı kapatıyorum. Ve PUBG Mobile ve diğer oyunlarda ping sorununu çözüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video işinize yaradıysa ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.